zihninde bir şeyi öylesine çok istedin mi tadını alacak kadar yani insan eti gibi mi ee, bir nevi bu karın gurultusu gibi bir his bir milyar gariban yüzle yüzleşmenin öncesinde anlatmak istediğimse hayatımda ilk defa ben buna hazır olmalıyım bütünüyle hazır öncülük etmeye çıkmalıyım ortaya oturmalıyım tahta çıkmam gerek biricik yuvama Biraz dengesiz hissetsem de ben bu işe hazır olmalıyım Halkını korumak için hazır oldun mu hiç canını vermeye? Dişlerimle insan etini parçalar gibi mi? Ada olur. Çünkü gerekli bir lider sanki yazıyor kaderimde bu işe. Kalkışırım izninizle. Kimler? Bir cehennem turuna ne dersiniz? Katılın seyahat için. Hadi çocuklar siz de binin. Otele giderken birçok şey görün. Yoldaşlık ise en zevklisi. Tabii ki ve dost edinirsiniz. Tanıştıklarınızla. Gördüğünüz melekleri deyin. Aa, peki. De, şey Hareket vakti, savaş bu benim gel gel keseriz işler bilendi de şöleni bundan emin Biz yanındayız. Ve çok da olur iş Şey, bu biraz vahşi sakinleşelim mi? Ah, hırlarlar sen çok aldırma. Ver onların heyecanına. Onlar biraz katledici görünüyor. Bu dur onlarca olayı. Sen şakır. İnanılmaz, İnanılmaz mutluyuz dahil olmanıza. Melek onu da mıyız? başa gelince kesinlikle hazır olmalıyım. Hem dans hem şarkı hepsi katıldı. Sana söylemiştim başaracağını. Cehennem prensesi o kanıtlıyor. Feci güçlü babasına benziyor. Potansiyel dolu yönetirdim ben. Haklısın katılın ve de kazançlı, kazançlı çıkın. çıkın. İtibar bu hayatta biliyoruz hazırız buna cennet Aa, unutmayacak bu savaşı biz koyalım tavır el atma zamanı ölüm hülyetidine artık sabrımız taşıyor savaş vakti yaklaşıyor bittiyiz hazırız bir